Yılanı şu anda yerdeki hareketlerini gözlemlemek için kuyruğundan tuttum. Resmen yerde akıyor. Hayvan akıyor yani. O kadar insandan çok daha rahat hareket ettiğini söyleyebilirim. Şu harekete bakın. Müthiş bir hareket. Yani ayakları çok sinirlendi. Tıslıyor. Tıslamayı duyabiliyor musunuz? O yoksa adi çayır yılanı değil mi ya? Yok ya, adi çayır yılanı. Kabarıyor. Resmen bize meydan okuyucu tavırlar sergiliyor. Sese bak. Vay. Vay. Meydan okuyor. Ayağa kalktı. Ama istese beni çok rahatlıkla ısırabilir. Evet, şimdi hamle yaptı. Yani korkutma bazlı diye tahmin ediyorum. Kalkıyor, tıslıyor.
Bu kadarcık mı kalkıyorsun lan ayağa? Kalk şöyle bakayım yarı beline kadar. Ben çok sevdim seni şimdi böyle saldırgan tavırlar, tıslar mıslar. Beni çok cezbettin. Hadi. Hadi sinirlen. Sinirlen. Seni ben bu akşam misafir etsem olur mu ya? Kalktı yine. Çok sinirlendi. on santimetreden çekiyoruz. İnşallah odak uzak odak. Hadi. Sinirlen. Seni gün ışığında bir daha çekeceğim. Bu yüzden seni bu gece beyefendi veya hanımefendi bilmiyorum misafir edeceğim. <laughs> Gel bakalım.
Nasıl tıslıyordun öyle ya? Ne güzel tıslıyordun. Hadi ben gidiyorum, hava karardı. Tamam. Yarın görüşürüz.